Şimdi Gönül senelerce Zeki Bey'le çalıştı. Zeki Bey ölmüş. Misal biz Ajda ile beraber sokaklara çıkar ona partner arardık denir mi?
Allah rahmet eylesin.
Kimle dedin?
Ajda yok ayol.
Kim?
Zeki ile ben ikimiz.
Ha ikiniz. E şimdi misal ölünün arkasından belden aşağı olur mu Gönül?
Şimdi ben ama bak, ama ben şimdi oturup konuşurken Yener Süsoy Bey'le hani bir şeyler konuşuyoruz.
Hı?
Neyin girip neyin girmeyeceğini bilmiyorsun tabii.
Ama bu çok gizli.
Ama biz de yani Karşıyaka'ya gittik.
Adam çünkü diyor ki 150 tane kadınla yattım diyen bir adam.
Ama dinle.
E şimdi bu adama erkek aranırsa nasıl olur yani, olmaz ki.
Ama Zeki Müren'i bu Türkiye'de benden fazla kollayan olmaz yani.
Ha ben çok sevdiğim için demedim ama saygı duyuyorum.
Olamaz. Şimdi bak biz bir akşam Karşıyaka'ya gittik.
Evet.
Şimdi Karşıyaka'dan biz Efes Oteli'nde kalıyoruz. Karşıyaka'dan giderken şimdi Zeki Bey de Allah rahmet eylesin çok şeker bir insandı. Beni de çok severdi, toprağını sevsin. Yani böyle printalar yürüyorlar böyle. Yani Zeki Bey değil belki benim gözüm kaydı canım. Ben de az değilim ha.
Hay neyse
Şimdi Zeki Bey'le biz dürtükleştik, camı açtık. Kardeş dedim ben hemen <laughs> anladım. Kardeş, çocuklar yürüyor. Yamanlara nereden gidilir? İzmirli olan bilir. Kardeş Yamanlara nereden gidilir? Çocuk da dedi ki geriye dönün dedi. Oradan sağa sapın, oradan yukarı vurun, Yamanlar orası. Biz gittik orada güya. Hani bulamadık ya. Ha, tekrar döndük.
anlıyorum bunların hepsini. Döndünüz geldiniz, çocuğu aldınız almadınız götürdünüz.
Kardeş, ben açtım gene camı. Şimdi neyse canım, açtık yine camı.
Neyse onları boş ver.
Kardeş, biz orayı bulamadık ki.
Hı.
Ben öne oturayım sizi götürürüm dedi.
Tamam siz çocuğa taktınız anlaşıldı.
Bunlar. <laughs> Ya farz et ki tak.
Ama şimdi bu...
Ya ölümlü dünyada takalım gitsin ya.
Ama adam gitmiş, ölmüş ayol. Adam kendini müdafaa edemiyor Gönül. Söylenmez Gönül.
Ama ben hayatım, canımın içi.
Belden aşağıya bu.
Ya evde oturuyoruz. Kardeşim, arkadaşım yazı alıyor kaleme. Ne tarafını alıp ne tarafını kesecek. Ben nereden bileyim?
Ama sen bunu söylersen en önemli yeri burası. Zeki Müren'e adam arıyorduk diye.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Olur mu Gönül?
Doğru bak. Senin hiç başına gelmedi mi böyle?
Ben hiç gelmedi.
Ya böyle bir şey.
Ben bir kere sokaktan hiç kimseyi aramadım ve birini kullanmadım hayatım boyunca.
Peki. Yok yok öyle demedim ya. Aa.
Ben cinsiyetimi amaç ve araç uğruna kullanmadım.
Hayır hayır öyle demedim, anlamıyor.
Ha anladım.
Yani başına anlatırken böyle yanlış anlaşılmış, onu demek istiyorum. Olmadı mı? Saçını başını yoldun. Ay ben böyle dememiştim diye.
Bu çok belden aşağı gönül.
Olmuştur ya. Ama yapma.
Ve bu ölü.
O zaman ya Allah rahmet eylesin o benim.
Bak biz tırtışıyoruz. Ya sen bana onu mu dedin, ben sana bunu mu dedim? Ay sen görürsün bilmem ne. Ama o kendini müdafaa edemiyor. Onun hayatında da kimse böyle konuşamadı.
Ay bak şeker tatlım benim.
Hep öldükten sonra ne yazık ki.
Geçenlerde İbrahim Tatlıses mi nerede bir yerdeydin epey oluyor.
Sen mi?
Çıktı birisi oradan açmış bir kağıt Zeki Müren yazıyordu böyle yapmışlar. Ay birisinden ne hayır gördüm de ölüsünür bilmem ne.
İbrahim Tatlıses de değildi. Ay ben öyle demedim.
Bir yerde nerede?
Yıldızhan Bey'in programındaydı. Yıldız hayır değil, Yıldızhan Bey, İzzet
İzzet Yıldızhan. İzzet
Ha.
Yıldızhan diyorum değil.
Yıldızhan'ın programı.
Efendim oradaydı. Şarkı istediler.
Ben sadece Yıldız Bey oluyorum.
Şarkı dedi.
Yıldızhan Bey değil.
Yıldız Bey nereden oluyor ayol?
<laughs> İşte ya.
Yıldızhan Bey'di dedim.
Şimdi bak ben sizin hepinizin büyüğüyüm. Buraya ben iyi niyetlerle çağrıldığım için geldim.
Tabii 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 tabii.
Bir güzellik olsun diye hepimiz bu meslekten sükse yaptık, alkışlandık, beğenildik, beğenilmediğimiz zaman da oldu, para kazandık.
Tabii tabii tabii. Ayağına sağlık ve biz de memnun olduk. Estağfurullah, estağfurullah.
Arabalar aldık, evler aldık, kocalar aldık, karılar boşadık. Bu akşam ben iyi niyetle buraya geldim, sen çağırdın diye.
Son derece. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.